Selamlar dostlar, ben Ali Osman. Modularity Industrial Progress'in yeni bölümüne hoş geldiniz. Ortalıkta geziniyordum. Biraz gereken madenden topladım. Ben şöyle göstereyim. Bizim ev şurası. Şuradan madene giriş var. Buradan girdim. Şöyle dolandım. Buralar hep maden içinden dolandım. Şuradan bir yerden mi çıktıydım? Şuradan bir yerden mi ne çıktım? Biraz daha aşağı indim. Hani dedim belki bir yapı bulurum diye. Yukarı doğru çıkıyordum, bulamadım diye. Heh. Bu kadar yolu dolandım. Buldum. Totalde 44 tane Ostrum ore. 2 tane Diamond ore buldum. Aldım bunu ipeksiyle bilerek. Bunu da ipeksiyle aldım. Sizle beraber kazalım diye. Yani bulabildiğim sadece sonra burayı buldum. Dedim videoya gireyim. İçine bir tık göz attım diyebilirim. Bu neymiş lan? Mars, Chiseled Mars Stone Brick. Ha, önemli değil. Bir anahtar deliği gibi bir şeye benziyor. Ve evet, burada jetpack'imi kullandım. Kazan. Şurada yukarıda. Ben bunu niye çıkardım ki? Hı. Bir tane Ostrum blok buldum. Şanslıyız mı diyeyim, ne diyeyim. Sandık buldum. Hiç açmadım. Sizle beraber açıyorum. Hadi bakalım. Boom. Neyse. <laughs> Buzumuz oldu. Boş ver. Başka da bir şey yok zaten. Eve doğru gidiyordum. Ben de yol alıyordum. Zaten bir şey bulamıyorum ama bir şey bulamadık dedim. Ha, bakın mesela burada da mağara varmış. Beraber bir girelim. Böyle. En son eve dönerken taktım şeyi. Jetpack'i. Dedim bari hızlı döneyim dedim. Hatta arada haritadan bakıyordum. Şu şey demir. Demirin şekli böyle. Şu tin olması lazım. Kalay, evet. Yani Ostrum madeni gerçekten çok az çıkıyor. Yani şöyle söyleyeyim sizlere, bir nevi bayağı bir vakit harcamanız gerek bulmak için. Çünkü ben gerçekten bayağı derinlere kadar ettim. Hatta Mars'ta lav buldum diye kendi kendime dedim ben, ha, Ostrum madeni buldum. Şurada bizim aradığımız maden. 3 blok. Yani 47 tane var. O kadar gezmeme rağmen bulabildiğim sadece 47 tane. Can sıkıcı mı? Evet, bir tık can sıkıcı. Yani bir nevi elmas kadar zor. Ha, şurada da var. Nerede lan o? Ha. Bir blok. Hop. Bir nevi elmas gibi uğraştırıyor. Dedikçe sizin şansınıza mı da dedi. Her yerde buluyorum. O kadar dolandım bulamadım. 53. Şimdi sizin şansınıza çatır çatır buluyorum. Videonun şansı herhalde. 9 blok yok artık.
Neyi kazdım ben lan? Ha, 62 tamam. İki tane daha bulayım, eve dönelim bakalım bir 64'ten kaç tane çıkartacağız. O zaman evde görüşürüz dostlar. Bir iki tane daha bulayım ben. Ha, bir tane buldum bile. Evde görüşürüz dostlar. Evet, evimize geldik dostlar. Çıkmak için yukarıya doğru kazdım. Baya baya Mars taşı elde ettim. Şunu çözdüm diyemem. Çözmedim de diyemem. Öyle söyleyeyim sizlere. Bir dolduracağım. Yanlış yere koydum ya. Heh. Şu bizim Adastra'nın wrench'i vardı ya. Çok sinirlendim. Her şeyi şuna mı attıydım? Şuna mı attıydım? Aa, wrench nerede? Kendi çantama mı attım? Evet. Şu wrench'te bir iki sağa tıkladım. Dönderdim, önderdi bir şey yaptı. Baktım oluyor. Programcılığın birinci kural hesabı çalışıyorsa dokunma diye bıraktım. Yukarıya hatta rüzgar paneli bile koydum. Belki iş yapar diye de bilmiyorum. Bakmadım hiç. Şimdi dışarı bir çıkalım. Kapandı. Hava kaçağı yok görünürde. Bilmiyorum neden bir hava kaçağı var gibi yapıyordu. Şunları bir atayım. At şunu. Şu Ostrium orları koymak istiyorum. Sizle beraber kırmak istiyorum. Onu koysam desem. Şurada bir tane şeyim olacaktı benim. Yok. Galiba evde bırakmışım. Büyük ihtimal evde bıraktım. Neyse, önemli değil. İzleriz. Yani Mars'ı bu kadar boş bırakmaları pek şey değil. Bilmiyorum, belki geliştirilen bir moddur. Çünkü yani Adastra modu eskiden daha iyiydi mi diyeyim, ne diyeyim. Şey zamanı, bu Galaktik Craft zamanı daha bir eğlenceli oluyordu sanki ya. Ya da eski heyecanımız kalmamış, bilmiyorum artık. Belli bir yaşa gelince artık hiçbir yerden heyecan duymaz da oluyorsun. <laughs> Hadi bakalım, bir 64'lü koyduk ve maşallah 1, 2, 3, 4 stack artı 23 tane. Çok güzel. Güzel. İşimizi görür. En azından bizi Venüs'e gönderir. <laughs> Şimdi ben hiç şeyi uzatmadan, konuyu uzatmadan direktmen eve dönmeyi planlıyorum. Evet. Bunu atmasaydım iyiydi. Neyse, önemli değil.
Benim roketim nerede? Tier 1 roket. Galiba ana çantaya koydum. Bakayım. Evet, burada. Ve şey yapmadım demiştim. Neydi şunun ismi? Launchpad. 5 tane steel plate, 4 tane iron plate. Elimde olması gerekiyor. İnşallah 2 tane var. Yaparım o 2 taneyi. Önemli değil. 4. Tamam. Şeylerim nerede? Ready for Mars Nila. Construct tier 2 yok artık. Yapalı kaç saat oluyor? Daha yeni mi? Başarımı veriyorsun bana. <laughs> İyi, steel plate'im varmış. Demirim peki var mı? O da varmış. Güzel. İyi, o zaman hızlıca gidebiliriz buradan. O zaman ben malzemelerimi topluyorum. Boşa bu kadar uğraştım burayla. Uuu, yanlışlıkla şeydi top. Hop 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 hop. Şunu al, şunu al. Her şeyimi al. Şunları al. Tamam. Benim yukarı çıkmam lazım. Ha, roket var gerçi, doğru. Hı. Öncelik bunlar. Üstümün dolma ihtimaline karşı. Hı. Galiba şeylerim kaldı, kapılarım kaldı. Onları da alayım. Yani bakacak olursanız bayağı kısa sürüyor. Yani Adastra modu. Ben Mars'a geldim gördüğünüz gibi. Biraz bir şey topladım. Bir şey kalmadı. Bunları da alalım. Can bırakmam. Siz de gelin. Siz de gelin. Hı. Bir şey bırakmak istemiyorum burada. Şu buzlar kalabilir. Merdivenlerim. Al bu merdivenleri de al ya. Tamam. Gitmeye hazırız dostlar. Şuraya koyayım şunu. Bir daha gelmeyeceğiz zaten. Çünkü dediğim gibi Adastra tekrar geri gelmek için bize bir amaç sunmuyor. Yani örnek veriyorum, buraya geldim. İşte atıyorum. Ostrumları topladım. Malzemeleri çantamıza koyalım. Ostrumları topladım. Geri eve gidip benim bir şeyler ayarlamam lazım ki geri geleyim. Veyahut şeyde vardı. Galactic Craft'ta vardı. Bunu doldurdum değil mi? Doldurdum. Tamam.
Şöyle sizi göreyim. Galactic Craft'ta vardı. Diyordu ki sana arkadaşım devam etmek istiyorsan bak sana seçenek sunuyorum. Örnek veriyorum. Dünyalaştırma olayı vardı. Terraform etme olayı vardı. Bak terraform edebilirsin. Bunda biraz bakındım. Açıkçası ben göremedim. Yalan yok. Hatta Venüs'e gitmeyip normal create'imize devam mı etsek diye bile düşünüyorum. Bilmiyorum. Şu an bir tık kararsızım dostlar. Evimize geldik dostlar. Bir uyuyalım, sabah devam edelim. Evet. Yani aslında bakacak olursanız şöyle size de ufaktan göstereyim. Yani oksijen sensör var. Nasıl? Ha. Biraz daha zorlayıp işte enerji diyor. Ostrum Plate'de yapılıyormuş. Ne işe yarıyor bilmiyorum. Şu jet suite'lere gidebiliriz. İyice zorlamamız gerek. Bunun için netherite set yapmam gerekiyor. Daha iyi olması için. Ha, bu uçmamızı sağlıyormuş gittiğimiz şeyler ama her türlü bizim kalorit için göstereyim. Venüs'e gitmemiz gerekiyor. Yani şöyle baktığınız zaman gerçekten bir yerden sonra artık tıkanıyor. Yani yapacak bir şey bulamıyorsun. Dediğim gibi biraz daha zorlayıp tier 3 rokete gidebilir. Şu an yapabiliyoruz. Sıkıntı yaşamadan. Oradan tier 4'ü yapıp galaksi dışına çıkabiliyoruz. Ama zorlamanın anlamı var mı? Hiçbir fikrim yok. Çünkü dediğim gibi çok şey yok yani. Bir çekiciliği, bir devamlılığı yok. Bunun yerine giderim. Paşa paşa ejderhamı keserim. <laughs> Ejderhayla savaşırım. Hani şeyi lan neymiş lan? Martian Raptor, Pyrospawn, Zombie Pro. Bunlar da diğer gezegenlerin büyük ihtimalle. Giderim ejderhamı keserim. Hatta kesecek vaktimiz de var. Gelin gidelim ejderhayı keselim. Öyle söyleyeyim sizlere. Madem öyle devam edeceğiz. Yani en azından normal dünyada devam edeceğiz. Roketi de şuraya at. Aslında şunları komple boşaltmam lazım benim de. Şu an değil açıkçası, bir tık üşeniyorum. Bölüm arkasında ben hallederim onu. Böyle durabilir, sorun değil. Backpack'lerimi atacağım. Ve bir sürü backpack olması lazım. Şu bir gold. Şu iki gold. Dediğim gibi. Backpack çok. Şuradan benim kıyafetlerim ver. Çıkar. Bunları da at şuraya. Ender gözü biraz toplamış olmam lazım. 8 tanesini değil de. Bari 16 tanesini yaptı mı?
Blaze tozumuz 14 tane var. 14 tane göz yaptım. Bir 10 tane daha yapalım. Şu 2'yi de çevirmek istiyorum. Tamam. Şunu çıkartacağım ama bu artık işimi görmez. Yok. Seni şuraya atacağım. Enerji de olsun. Tamam. O zaman gidelim ejderhayı keselim. Ejderhanın orada yani end portalının orada görüşürüz. Ne tarafa gidiyoruz? Bu tarafa gidiyoruz. Evet. Hadi gidelim. Evet. Çantalara bakmadım. İyi, boş. Okumu unutmuşum. Ok ok ok. Backpack'lerden birinin içindeydi. Şunu da şunu al. Resmen yarım yamalak aha buldum. Yarım yamalak hazırlıkla gitmeye çalışıyorum ama olmaz. Değil mi? Yarım yamalak hazırlıkla gidemezsin. Başka da bir şeye ihtiyacım yok herhalde ya. Zaten setim falan iyi. Bir tane de şuradan ok alalım. Yayımız var. Tamam. Evet, tekrardan yola çıkıyorum. Orada görüşürüz dostlar. Aa, ben nasıl bir yere düştüm? Oo. Hop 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 hop. Burayı da mı değiştiriyorum mod paketi? Evet. Burayı da değiştiriyormuş. Çok güzel. Aa, demir kılıç, demir kılıç, altın balta, mor sancak. Dostlar şeyi şunu al. 3 4 kırılmazlık alev. Güzel. Şunları alayım. Şunu at. Burayı da çok güzel değiştiriyormuş. Ben onu fark ettim. Altın elma almadığımı hatırladım. Kendi kendime. Nasıl ama? Bence 10 numara. Aa, şunları alırım. Lan hayır, gümüşçünleri çıkarma ya. Gel gel şuraya, aşağı düş, aşağı düş, düş aşağı lan, aşağı düşsene. Lan aşağı düş. İyi, öldü. Bir tanesi hasar aldığı zaman diğerleri ortaya çıkıyor. Mavileri bilerek alıyorum. Gerisini bırakıyorum. Bunun gibi. Oo, burada deli gibi lootlanacak malzemeler var. Baksanıza.
Aha, Tablet of Record. Geç. Kalkan vesaire. Burası için resmen ayrı bir bölüm çekilir. <laughs> Nasıl ama? İnelim. Şimdi işin yoksa şeyi bul. Ender Dragon'a gidişi. Bunu get. Oo, burada bir tür mezar olarak düşünün. Aşağıdaki spawn olanı gördüm ama uğraşmayacağım. Bunlara bakmadan geçmek de istemiyorum bir yandan. Ne olduğunu bilmiyorum, alacağım. Uğraşmayacağım bunlarla. Burada falan var. Dostlar ben şu end yerini bulayım. End'e gidiş portalının yerini bulayım. Ondan sonra tekrar devam edelim. Böyle olmayacak. Evet dostlar, sonunda buldum. O kadar büyük ki gez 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 gez. Görüyorsunuz malzemeleri. Yani resmen bir saatimi harcadım burada rahat. Hop, oku attım ben yanlışlıkla değil mi? Gel buraya. Hadi End'e gidelim bakalım End'de ne gibi değişiklikler. Uh-oh. İyi bari elimde daha var. Lan. Tamam. O zaman End'de görüşürüz dostlar. Geronimo. Oh. Oh. Nasıl bir yere çıktım ben ya? Şurayı kazar mısın? Teşekkür ederim. Oh, hayırlı olsun. <laughs> Oo, bu modu biliyorum. Şu ortaya yaklaşmadığım sürece Ender Ejderha spawn olmaz. Burada. Evet. Bu modu biliyorum. Şöyle haritayı göstereyim. Gördüğünüz gibi şu ortaya yaklaşacağım. Ondan sonra kim lan bana vuran? Arkadaşım bir gider misin lütfen? Hah, çok güzel. Hepsi geldi bana. Arkadaş bak bir şey anlatıyorum. Rahatsız ediyorsunuz. Bir de çok hızlı. Lan bir dur yerinde. Aa. Hadi. Ne oldu? Bu da beni izliyor değil mi? Evet. Tamam. Ortaya yaklaşmadığımız sürece Ender Ejderha spawn olmuyor. Bu modu biliyorum. O zaman hadi spawn edelim. Gördüğünüz gibi. Daha şöyle tepeye çıkalım mı?
Oh. Bir tık uğraşacağız. Şura tamamlandı. Oo, ne güzel bir görüntü. Direkt havaya atmasını da beklemiyordum beni. Ejderha canlandı. Canlanmasına da ben niye hiçbir şey görmüyorum? Bunu çıkarmam lazım. Hı. Böyle de bir şey görmüyorum ama. O zaman şöyle yapalım. Önce şunları her zamanki standart şeyimizi yapalım. Ama ben şunu geri giyeceğim. Parlaklık için şimdiden kusura bakmayın dostlar. Oo, selam canım. Burada karşılaşmayı beklemiyordum seninle mi diyeyim ne diyeyim. <laughs> Vurdum. <laughs> Bana geliyor. Yok, gelmiyor. Güzel. Devam. Hop. Hasar aldı. Çok güzel. Bir hasar daha verdik ejderhaya. Güzel. Devam. Düşme yere işte. Düşme. Hop. Bu da tamam. Canım azalıyor ama sıkıntı yok. Toparlıyorum ben geri hızlıca hemen. Yanıyordum ama. Vallahi yanıyordum. Ulan keşke şuradan bir altın elma alsaymışım. Orada elma da gördüydüm ha. Almadım. İyi olurdu. Neyse devam. Ve bitti. Şimdi iş ejderhayı bulmakta. Ya arkadaşım. Sen nereye ineceksin çok merak ediyorum. Vurdum lan. İneceği yeri bilsem sıkıntı yok da dostlar, ineceği yeri bilmiyorum. O yüzden bir süre böyle takip edeceğim. İnene kadar.
Aslında şişe getirip ejderha nefesi alıp bir başarım daha alabilirdik. Nereye iniyor? İn bakalım oraya, ben şöyle üstüne ineyim. Atma beni havaya, atma beni havaya. Heh. Güzel. Oo. Havada savaş. Yani bu kadar parlak olmasını beklemiyordum tabi. Ortalığın da galiba iniyor. Evet iniyor. Ha. Lan bir bırak gireyim şuraya. Gene giremedim. Uh-oh. Sanırım bir tur daha uçuracağız bunu. Çünkü o beni uçurup duruyor. Hı. Ben indim, o gitti. Bekleyeceğim. Tam burada bekleyeceğim. Sen sinirimi bozuyor şu ufaklıklar. Hı. O ejderha buraya gelecek. Biraz bekleyelim bakalım. Ne demiştim? Buraya gelecek demiştim ve gitti. Şu malzemeleri al hızlıca. End'i özgür bırak. Ah lan. Oh be. Hani XP'leri? Ha, buralardaymış, tamam. Yumurtayı gördük. Eve dönüşümüzü de gördük. 69 level, çok güzel. Ne verdi o bize? Dragon Skin. Bununla Iron Spellbook'un Iron Spellbook. Materyalini yapabiliyoruz. Başka bir işe yaramıyor. Evet. Tamam. Şimdi sen bir uç bakayım buradan. Ama geliyor ki yanımda hiç meşale yok. Değil mi? Kömür vardır. Çubuk yaparız. Var. Çubuk da var. İyi. Kömür toplamış olmam lazım. Evet. Şöyle hemen hızlıca. Bir meşale.
Şuraya meşaleyi koy. Oraya değil. Şuraya. Koydum herhalde değil mi? Evet. Ve bu. Yeni nesil başarımını da kazandık. Spawner Modification diye bir mod mu varmış? Bilmiyordum. Önemli değil. Bizim şu anki amacımız şuraya girmek. O kadar gelmişiz. Biraz da end yağması yapalım değil mi? Ya da bir sonraki bölüme mi bırakalım? Evet. Bir sonraki bölüme bırakalım. Evet dostlar, izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Eğer videolarım hoşunuza gidiyorsa beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.